Sayamayacağımız kadar eski kültürlerden kalmış olan eserler var.
Hocam hadi hemen girelim o zaman. Helak olan kavimler.
Düşünün, girişimiz bu kadar yani.
<laughs> Girişimiz yarım saat sürdü programa.
<laughs>
Efendim doğal afetlerle helak olan kavimler ki zaman zaman anlattık, anlatacağız da. Bugün e, şu ebabil kuşları ve fil ordusunu bir konuşalım hocam.
yirmi, yirmi iki alalım buraya öncelikle.
Evet.
Şimdi Allah Azze ve Celle hiçbir toplumu sadece günah işledikleri bir sebepten dolayı helak etmemiştir. Allah Azze ve Celle çok gafurdur, çok rahimdir. Estağfirullah. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Mesela peygamberine diyor ki haber ver diyor. Nasıl bir haber bekliyoruz? Mesela bazen ekranlarda öyle gösteriliyor ki bugün öğle namazında camide namazı ben kıldırdım.
Allah kabul etsin.
Amin. Sohbet ettim. Sonra bir tane adam geldi. Hocam dedi benim camiyle pek alakam yok dedi. Hatta hiç alakam yok dedi adam. Samimi ve dürüst konuştu benimle. Ama dedi baktım ki hep ön yargılıymış dedi ya. Meğerse dedi ne kadar huzur dolu bir yermiş burada ortamlar. Sohbet, imkan, insanlarla diyalog. Hani benim kafamda bir ön yargı vardı işte cemaatler kapatmış, işte şurada şu olmuş, burada böyle olmuş. Çok huzurlu bir ortamda çocuklarımı da getireceğim dedi.
Hangi cami hocam?
Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'de.
Mihrimah Sultan. Ha, güzel yerde.
Görevli değilim bu arada orada.
Evet.
Bazen ikram olduğu zaman gidiyorum.
Evet.
Çok hoşuna gitti. Sonra bir İngiliz, İngiltere'den gelmiş olan bir adam. Yanında kızıyla oğlu vardı. Onlar geldi. Ben hep altın çikolata bulunduruyorum yanımda.
Evet.
Namazdan sonra çağırdım çocukları, işte konuşuyoruz. Neredensiniz? Baktım cevap vermiyor. Babasına sordum. O da şimdi tam Türkiye benziyor giyiniş olarak. Neredensiniz? Böyle bakıyor. Dedim where are you from? Dedi I'm from Londra dedi. England dedi falan. Ben de dedim ki işte çocuğa çağırdım. İşte welcome to our mosque dedim. Nice to meet you falan. Konuştuk. Çok hoşlarına gitti. O da uzaktan görünce hoşuna gitmiş. O dokunan kelimeler ön yargıyı bir anda gözünün etrafından dağıtmış oldu. Şimdi bu şekilde nebbi denilen, haber ver denilen bir inanç var.
Evet.
Bir anda
Hı hı.
okudun mu bakayım? Başla. Şu Elif. Yanlış okudum. Böyle yaparak anlatmak var.
Evet.
Böyle mi? Hayır böyle değil ama böyle sunulursa böyle. Elindeki bastonla sürekli ezen bir hoca portföyünü koyan bir bakış açısı.
Hı hı.
Böyle mi? Değil. Böyle haber verdirebilir miydi peygamberine? Verdirebilirdi Yahudiler de. İşte açtığın zaman eski ahitte öyle. Luka, Matta, Yuhannas, Marko, Markos İncil'lerinde de şiddetle alakalı çok örnek görebiliyorsunuz. Hatta bir internette sosyal deney vardı.
Hı hı.
Almışlar Holy Bible İncil'i, kapatmışlar. Dışına da e, Kur'an-ı Kerim kabuğunu koymuşlar, kılıfını. Turistlere soruyorlar. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'den size birkaç pasaj okumak istiyoruz falan. Okuyorlar işte. Kadınların yanında konuşturmayacaksın, saçlarını komple kesmeleri gerekiyor. Bir toplumda karşılaştığın zaman ona savaşacaksın falan. Turistler şöyle yapıyor. Aa, Yani İslam'la alakalı ön yargım yoktu ama yani bu kadar da şiddetli olduğunu bilmiyordum falan diyorlar. YouTube'da araştırın, bulacaksınız o videoları. Adam anlatıyor, şok oluyor, anlatıyor, şok oluyor. Kılıfı bir çıkarıyor diyor. İncil. Şok oluyorlar. İşin özeti, Rabbim diyor ki Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Kullarıma haber ver. Ben çok bağışlayıcı bir Rabbim diyor Uğur Bey. Kapıyı kapatmıyor. Işıkları söndürmüyor. Beni utandırmıyor. Peki neden helak ediyor? Hemen buraya bakalım. Neden helak ediyor? kırk ikinci ayete gelelim.
Evet.
Buyurun, sizin güzel sesinizle biz helak edelim, helak konusuna bakalım ama evet, şuradan başlıyoruz.
Hac suresi kırk iki, on bir ve
kırk ikiden başlıyoruz.
kırk birden.
Buraya kadar devam ediyoruz. Şayet
Şayet seni yalancılıkla itham ediyorlarsa bilesin ki senden önce Nuh, Ad ve Semud kavimleri, İbrahim'in kavmi, Lut'un kavmi ve Medyen halkı da peygamberlerinin bildiklerini yalan saymışlardı.
altı oldu.
Aynı şekilde Musa da yalancılıkla itham edilmişti. Ben ise o inkarcılara biraz süre tanıdım ve sonra onları kıskıvrak yakaladım. Hadlerini bildirmişim nasıldı bir bilsen. E, yedi tane kavmi burada yok oluşundan bahsediyor.
yedi tane oldu. İfade etti. yedi ile aynı zamanda çokluğu göstermiş oldu. Yani yedi tane örnekti ama çokluğu özetliyordu.
Evet.
Devam ediniz. Şimdi sebebi neymiş?
Nitekim zulme dalmışken helak ettiğimiz nice beldeler var ki evlerinin duvarları, çatıları üzerine yıkılmış, ıpıssız kalmıştır. Şimdi oralarda kullanılmaz hale gelmiş nice kuyular, harap olmuş, nice görkemli köşk var.
Şimdi son kısım. Çok önemli.
Yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret almış kalplere yahut işitmiş kulaklara sahip olsunlar? Şu bir gerçek ki gözler körleşmez fakat göğüslerdeki kalpler körleşir.
Demek ki oradaki sebep neymiş?
Evet. Şimdi ilk olarak yalancılıkla, peygamberi yalancılıkla suçlamaktan bahsediyor.
Örnekler verildi. Evet ama şurada çok önemli dikkat çekici şey var. Zulme dalmış oldukları için.
Evet. Zulme dalmışken helak ettiğimiz nice beldeler var.
Zulme dalıyorlar. Peygamberlerin gelmiş olmasına rağmen ısrarla karşı gelmeye devam ediyor.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle hiçbir kavmi ama hiçbir kavmi ve hatta hiçbir insanı ve hatta hiçbir kafiri, hatta hiçbir zalimi sırf bir günah sebebiyle helak etmemiştir.
Israrla günaha devam ediyor ya da yaptığı yanlışı meşrulaştırıyorsa, toplumda bireysel değil toplumsal bir fitneye sebebiyet veriyorsa, a günahı yapıyor. Allah Azze ve Celle helak etmiyor.
Evet.
Ona önce bireysel olarak hayatında dönüş kapılarını sunuyor. Olmuyorsa birisini göndererek, peygamber gönderiyor, salih bir zat gönderiyor, uyarıyor. Yine olmuyorsa bireyselde kaldığı takdirde hesabını Allah özeline bırakıyor ama
Bu zulüm yapan e, kavimlere genelde helak geliyor.
evet.
Peki bu zulüm bireysel bir kişinin yaptığı zulüm değil değil mi? Genele yayılmış bir zulüm mü bu?
Hadi isimlerden konuşalım. Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeki zulüm neydi? Nuh Aleyhisselam'ı anlattığımız programı sonradan izleyebilir insanlar. Neydi o? Nuh Aleyhisselam'ın kavminin zulmü belli başlı iktidar gücü elinde bulunan kuvvetlerin masumları ezmiş olmaları, köleliği kulluk haline getirmiş olmaları ve nefislerine tapıyor olmalarıydı. Ve kurmuş oldukları o baskıcı sistemle zenginler daha zengin, fakirler ise köle konumunda insanları kendi kulları gibi kullanıyorlardı.
Ad ve Semud.
Sonra Ad ve Semud, Hud Aleyhisselam'la Salih Aleyhisselam'ın kavmi de öyle değil miydi? Hud Aleyhisselam Ad kavmine geldi. Ne dedi? Eğer siz dedi Allah'a şükrederseniz, zulümden vazgeçerseniz gökten yağmuru indirir. Ayaklarınızdan yeşillikleri yine çıkarır. O bahsettiğiniz Ubar kentinin ortasında olduğu gibi yine yeşil yeşil kuyular ve sular verir size.
Orada nasıl bir zulüm vardı hocam? Ad kavminde ne zulmü?
Ad kavminde bulunmuş oldukları toplumlara eşkıyalık yapıyorlardı. Yabancı kavimlere işkence ediyorlardı.
Hmm.
Kendi beldelerinde bulunan masumları eziyorlardı. Allah Azze ve Celle umlu lehum inne keydi metin, mühlet verir. Ama asla ihmal etmez. Kimdeki gibi? Salih Aleyhisselam'ın kavmi Semud'daki gibi. Bu sefer onlar Hud Aleyhisselam'ın kavminden baktılar ki açık yerde olan bir kavim helak oluyor.
Evet.
Biz de dağları eşeleyelim dediler. Videolarını hatırlayacaksınız. Kapalı olan dağları eşelediler ama zulümlerinden vazgeçmediler. Mucize istediler. Tövbe etmek için bir deveyi Allah kayadan çıkardı. Yine inkar ettiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.